Bugün daha iyisin değil mi anne?
Sayende kızım. Bana o kadar iyi baktın ki. Allah senden razı olsun.
Ne demek bu anne? Tabii bakacağım. Sen benim annemsin, bir tanemsin, her şeyimsin.
Bugün de yatayım, yarın doğru işe. Bir an evvel para kazanıp sana diploma hediyesi almalıyım.
Benim için en güzel hediye senin sağlığın ve mutluluğundur anneciğim.
Canım, canım.
Merhaba.
Esat, gelsene.
Hoş geldin Esat.
Annem neden gelmediğinizi merak etti de.
Doğru, haber vermem gerekirdi. Biraz rahatsızım.
Geçmiş olsun. Bilmiyorduk. Gerçekten çok üzüldüm. Anneme söylerim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık Ceylan.
Güle güle.
Esat çok yakışıklı değil mi? Yoksa beğeniyor musun onu?
Aman anne. <laughs> Buyurun.
İkinci ay dolalı 5 gün oldu. Acaba farkında mısınız?
Evet Hasan Bey, biliyorum ama...
Öyleyse neden ödemiyorsunuz kirayı?
Birkaç gündür rahatsızım, çalışamıyorum. İyileşir iyileşmez hemen...
Hep aynı numaralar. Bıktım usandım be. Bak hanım, sana bir hafta mühlet. O zamana kadar kiramı ödemezsen kendinizi kapı önünde bulursunuz. Tamam mı?
Gerçeğinde yansam sana hep içim var, sen de sen de bensizken yaparsın. Lütfen çok ihtiyacım var, gel desem de oralı olmazsın.